6 senedir, 6 senedir, 6 senedir bize yapılan zulmü, sıkıntıyı, kötülüğü engellemeleri kitaba döksek saraydaki kitaplığının dolapları dolar. Bu kadar yaptı yani. 6 yıldır Ekrem'le yatıp Ekrem'le kalkmak. Allah yardımcısı olsun. Dolayısıyla değerli dostlarım, çözüm arayışımız devam ediyor. Özel halk otobüslerinde elbette yanındayız. Sıkıntılarınızı biliyorum ben. Ben ticaret adamıyım. Çek nedir, senet nedir? Bana göre benden iyi bilen yok. Ben 36 yıllık Bağkurluyum. Doğduğum gün babamın tezgahında mal alışverişinin içinde kendim buldum. 77'den beri ticaret tezgahını bilirim. 6 yaşından beri. Okuma yazma bilmeden para üstü alıp para üstü vermeyi bilen birisiyim. Ekmeğin nasıl kazanıldığını bilen birisiyim. Terazide tartmayı bilen birisiyim. Terazinin eşit olmasını iyi bilen birisiyim. Hatta baba tavsiyesi, büyük amca tavsiyesi, terazide malının üstüne biraz daha koy, müşteriye biraz daha fazla gitsin diyen bir esnaf terbiyesiyle büyümüş birisiyim. Elbette sıkıntılarımız var. Bizim kasamızda var da sizin cebinize gelmiyor diye bir şey hiç düşünmeyin özel halk otobüsleri dostlarım. Olduğu an paylaşıyoruz, olduğu an veriyoruz. Koca İstanbul tekerini döndürmek kolay değil. Gerçekten öyle. Ve bugünün yaşatılan ve kamunun da en fazla sıkıntı çektiği, ekonomik sıkıntıların en fazla etkilediği kurumların başında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi geliyor. Ya uzun vadeli 10 yıl, 12 yıl vadeli 300 tane otobüs alalım. Parasını bulduk, kaynağını bulduk. 3 yıl ödemesiz. O zamanki faiz oranları da düşük. Ve 300 tane otobüs alalım. Tek bir imzayı biz Cumhurbaşkanlığından alamayalı tam 5 yıl oldu, biliyor musunuz? 5 yıl. Sefaköy Beylikdüzü metrosuna başlayacağız ya, bir imza. Bir imza, kaynağı hazır, her şey hazır. 4 milyon insana sadece metrobüs çalışıyor. Metro başlayacak, bir imza. Küçükçekmecesi, Avcıları, Beylikdüzü, Esenyurt, Büyükçekmece hepsi bundan faydalanacak. Bir imza 3 yıldır atılmıyor. Para istemiyoruz ha, imza istiyoruz. Onay, onay. Yani ne olacak? Yatırım planına alınacak. Bu da ayıptır. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Ben bunları anlatıyorum ya. Bunlar gerçek.
Bu memleketin yaşadığı bütün zorlukların, sıkıntıların ana kaynağı dertlerden, vatandaştan uzak kalma sorunudur. Dertlerden, vatandaştan, çocuktan, gençten, kadından, emekliden, işsizden uzak bir yönetim olur iseniz, dertlenmezseniz imzayı da atmazsınız. Her şeyi güllük gülistanlık görürsünüz. Tek derdiniz ne olur biliyor musunuz o saatten sonra? Koltuğunuzu korumak. Ama kötü olan bir şey var. O koltuk senin değil ki. O koltuk milletin. Millet nasıl verdiyse çekip altından almayı da bilir. Bu kadar net. O bakımdan ben diyorum ki görevimin son gününe kadar beni Allah bu memleketin, bu güzel şehrinin insanlarına mahcup etmesin. Özel halk otobüsü işletmecilerine de mahcup etmesin. Onların şoförlerine de, onların ayağına taş değmesin. Otobüsleri hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bütün araçları yepyeni, gıcır gıcır olur. Bu gıcır gıcırın ne anlama geldiğini bile unutmuştur orada dura dura. Şimdi tam da böyle halkın içinde, halkın arasında gıcır gıcır günlere, güzel günlere yol yürümemiz şart. Zor günleri omuz omuza aşacağız. Siz bizim yanımızdasınız biliyoruz çünkü biz başından beri sizi düşündük. Minibüsçüyü de düşündük, otobüsçüyü de düşündük, taksiciyi de düşündük. Hiçbirini birbirinden ayırt etmedi. Bundan sonra da edeceğiz. Siz bizim yanımızda oldunuz, biz de sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Zorluklarımız olacak, bunları da aşacağız. Çaresizlik asla yok. Umut çok yüksek. Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun, ayağınıza taş değmesin. İstanbullulara güler yüzünüzle güzel yolculuklar sağlayın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.